Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da size kullanmış olduğumuz mühimmatların, daha doğrusu fabrikasyon mühimmatların ne kadar hassas olup olmadığından bahsedeceğim. Konuyu sizlere özetlemeye çalışacağım. Her zaman söylüyorum. Fabrikasyon mühimmatlar çok hassas ölçümlerde doldurulmuyorlar. Tabi Avrupa'da ve Amerika'da kullanıcılar, atıcılar kendi mühimmatlarını kendiler hassas ölçümlerde doldurarak e, grainlerini eşitleyerek güzelce yapabiliyorlar. Tüfeklerini özel mühimmatlar yapabiliyorlar. Fakat bu bizim ülkemizde mümkün değil. Bunu da ben sizlere dolum yaparak anlatsaydım daha e, anlaşılır olurdu. Mantığı daha anlaşılır olurdu. Fakat öyle bir imkanımız mevcut değil. E, bizim ülkemizde de yasal değil. O yüzden ben sizlere burada kovanların, fişeklerin ve çekirdeklerin ağırlığından tartarak konuyu izah etmeye çalışacağım. Şimdi yerli üç yüz sekiz bin M K'de en çok satılan fişekler arasında Sterling ve Sellier Bellot var şu anda. Ee, bu fişekleri aldım. Bir tane match mühimmatımız var. Onu tartacağız. Bir tane yine dünyada kaliteli sayılan Norma fabrikasyon soft point bir av fişeği mühimmatı var. Onu tartacağız. Kovanlarımız var. Onlara bakacağız ve çekirdekleri ayrı tartacağız. Biraz uzun bir video olacağa benziyor. Ama bakalım, sevenler sıkılmadan izler inşallah. Biz de faydalı oluruz. Konunun mantığını anlatmış, özetlemiş oluruz. Böyle gelelim makineye bir. Hassas ölçüm yapmak için arkadaşlar bu ağırlık ölçme makinesini kullanacağız. Bu gram ve grain cinsinden ölçüm yapabiliyor. Burada sizlere bunun ne kadar hassas bir ölçüm yapabildiğini göstermek için şu not kağıdı görüyorsunuz. Not kağıdını bırakıyorum üstüne ve yedi nokta iki grain, yedi nokta üç grain hatta şu mesafeden almış vermiş olduğum nefesim bile makineye etkisi oluyor. yedi nokta üç grain bu kağıt geliyor ki bir grain farklı barut doldurmak dahi çok etkiliyor atış için mühimmatı. Çok hassas atışlar yapabilmeniz için çok etkiliyor. Makinayı al artık. Beni almana gerek yok. Evet, Sterling mühimmatımız var. yüz kırk yedi grain soft point M K'de satılan bir mühimmat. Sıfır kutu. Daha burada ilk kez açacağım. Bunu bir tartalım Sterling mühimmatları. Tek tek yazmak uzun sürer. Siz videodan bakarsınız. Evet.
yüz, üç yüz yetmiş yedi nokta üç grain kaldırıyorum. üç yüz yetmiş yedi grain. Bunun biz şu anda içindeki barutunu tartmıyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Kovan ve çekirdekte farklılıklar olabilir. Sadece bütün fişek olarak tartıyoruz. üç yüz yetmiş yedi nokta beş grain. üç yüz yetmiş altı nokta dokuz, hemen hemen üç yüz yetmiş yedi geldi bu da. Bakalım ne kadar farklı grain çıkıyor. Evet, üç yüz yetmiş sekiz nokta beş grain. bir buçuk grainlik bir fark çıktı. üç yüz yetmiş altı nokta altı, bu da düşük çıktı. üç yüz yetmiş sekiz nokta altı, üç yüz yetmiş yedi grain yine. Ortalaması sanıyorum üç yüz yetmiş yedi grain ama işte bir tane düşük ya da bir tane yüksek grain'de mühimmat çıkıyor. Tabi bu eğer üç yüz yetmiş altı nokta beş, dört, üç yüz yetmiş altı nokta dört, üç yüz yetmiş yedi, üç yüz yetmiş yedi, üç yüz yetmiş sekiz, üç yüz yetmiş yedi nokta üç, pardon, üç yüz yetmiş altı nokta beş. Şu an iki grain'den fazla farklılık var kutunun içerisinde. üç yüz yetmiş altı nokta üç, yaklaşık iki buçuk grain'e kadar farklı mühimmat çıktı. Bunları bir kaldırayım. Evet, şimdi Sellier Bellot yüz seksen grain soft point mühimmatı bir tartacağım. Bu da sıfır. Hiç kullanılmamış kutu. Tartalım. dört yüz iki nokta üç grain, dört yüz bir nokta dokuz, dört yüz iki nokta sekiz, dört yüz bir nokta beş, dört yüz iki nokta altı, dört yüz bir nokta dokuz, dört yüz bir nokta beş, dört yüz. Evet, burada mesela bu mühimmatın eğer barutu işte eşit değilse arkadaşlar, bu uzak mesafe atışlarınızda saçma sapan, özellikle uzak mesafede saçma sapan bir yere gider. Grupmanda da eşit değilse baronu, barutu işte iki santim farklı bir yere gider. Mantık bu yani. Evet, bu da dört yüz nokta dokuz geldi. dört yüz bir nokta altı, dört yüz üç, dört yüz üç. Yani yine işte deminki mühimmatla iki buçuk grain arasında bir fark var. Bu işte kovandan mı, baruttan mı? Bu da çok önemli. dört yüz bir nokta üç. Evet. Genel olarak bu şekilde. Burada da iki buçuk grain'e kadar farklar çıkıyor. Tabi bunlar match mühimmat değil. Match mühimmatlarda bu barut grainleri daha hassas şekilde dolduruluyor. Fakat söylediğim gibi kesinlikle elde dolum yapılan mühimmatlar kadar hiçbir zaman hassas değiller. Lapua üç yüz otuz sekiz Skyner mühimmatımız var. O T M çekirdek. Bir de bunu tartalım. Bu kutuda sıfır bir kutu. yedi yüz otuz nokta üç, yedi yüz yirmi dokuz nokta üç, bir grain farklı yine. yedi yüz yirmi dokuz nokta dört, evet, yedi yüz yirmi dokuz nokta iki, bakın daha hassas. üç tanesi yedi yüz yirmi dokuz, üç, dört, iki geldi. yedi yüz yirmi dokuz nokta bir, iki de olabilir hatta kaldırdım. yedi yüz yirmi dokuz nokta yedi yüz yirmi sekiz nokta dokuz, hemen hemen yedi yüz yirmi dokuz, yedi yüz yirmi dokuza geçti. Çok hassas arkadaşlar. Dediğim gibi nefesimiz bile etkiliyor. Video çok hızlı sürmesin diye çabuk çabuk yapmaya bekliyorum. Yine yedi yüz yirmi dokuz. Evet, bu da yedi yüz yirmi dokuz sayılır. yedi yüz yirmi sekiz nokta dokuz. yedi yüz otuz. Bir tane daha yedi yüz otuzumuz vardı. Diğerleri hemen hemen sıfır nokta üç gram birbiriyle aynıydı ve yedi yüz yirmi dokuz. Bunda daha hassas olduğunu gördük. Evet, şimdi bir de barutlarımıza, şey özür dilerim, e, çek kovanlarımıza bir bakalım. Sellor Bellot atmış olduğumuz kovanlar kapsülleri çıkarılmamış. Hepsinin aynı. Bakıyorum ağırlığa. yüz yetmiş sekiz nokta üç. Demin dedim ya, bu eşitsizlik baruttan mı kovandan mı bunu bilmiyoruz. Barutsuzlukların eşit olduğundan eminim de bu işte ne kadar acaba? yüz seksen iki nokta bir, yüz yetmiş sekiz nokta üç farkı görüyorsunuz. Anormal bir fark çıkıyor. yüz seksen bir nokta dokuz, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş altı. Evet. Şimdi bir de çekirdeklerimizi tartalım. Bakalım çekirdekler ne kadar hassas. Bu Sellor Bellot kovanları da bunlar bu arada. yüz altmış beş nokta üç. Bu çekirdek yüz altmış beş grain. Hornady çekirdek olarak satılıyor. yüz altmış beş grain. yüz altmış beş nokta üç grain geldi. yüz altmış beş nokta üç. Evet, yüz altmış beş nokta üç. Nefesimi vermemeye çalışıyorum oraya.
yüz altmış beş nokta üç, gördüğünüz gibi dört çekirdek, dördü de yüz altmış beş nokta üç grain geldi arkadaşlar. Biraz bekleyelim, belki yüz altmış beş üç yapar. Evet, yüz altmış beş nokta üç grain. beş tane çekirdek tarttık. beşi de yüz altmış beş nokta üç grain geldi. Çekirdekler hassas gördüğünüz gibi. Bir de Norma'nın otuz sıfır altı bir mühimmatı var elimde. Onu da yine sizin için tartayım. dört yüz yirmi dört nokta bekleyelim. beş. Sondaki rakamdan ziyade arkadaşlar aynı grain'de gelmesine dikkat ediyorum. dört yüz yirmi beş, dört yüz yirmi altı geldi. Bu da meç bir mühimmat değil. dört yüz bir, evet. Fark. dört yüz iki sekiz, dört yüz bir sekiz, dört yüz iki üç, üç yüz doksan dokuz. Anormal bir çekirdek fark. Yani eğer bunun arkadaşlar kovanında e, anormal bir fark yoksa, içindeki baruttan bu kaynaklanıyorsa işte o zaman hakikaten anormal yere gider. Evet, bu da aynı. Konuyu sizlere basitçe, kısaca özetlemeye çalıştım. Kullanmış olduğumuz, bunu neden anlattım arkadaşlar? Atış yapıyor arkadaşlarımız. Değişik değişik mühimmatlarla. Düzgün saklanmamış, e, rutubetli kalmış veya mühimmatlarla. Bazen diyorlar hocam çekirdeğin bir tanesi anlamsız bir yere gitti. Hiç alakası yok. Tetik hatası da yapmadık. İşte bu kovanın içerisinde, bu kovanın içerisinde Çekirdeklerimizin ne kadar hassas olduğunu gördük. Çekirdek ama barut grain'i işte iki buçuk grain ya da barut ağırlığı üç grain farklı olduğu zaman o kutunun içindeki çekirdek o zaman anlamsız bir yere gidecektir. iki buçuk grain fazla barut varsa o çekirdek daha az düşeceği için, daha hızlı çıktığı için üst vuracaktır. Daha düşük grain varsa daha alt vuracaktır. Bu da sizin uzak mesafede yapmış olduğunuz grupmanı çok olumsuz yönde etkileyecektir. Avcıların yüzde doksanı buna dikkat etmiyorlar zaten. Av vurmak onlar için yeterli. Ben bunu av amaçlı anlatmıyorum. Avcı için anlatmıyorum arkadaşlar sadece. Ee, düzgün mühimmat olayını özetlemeye çalıştım. Bütün herkes için, kullanıcılar için, isteyenlere faydalı bir bilgi olacağını düşündüm. Keşke bizim ülkemizde de bütün bu aletler serbest olsa, dolumlar serbest olsa, herkes kendi mühimmatını kendi yapabilse o zaman daha güzel olur diye düşünüyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımız gelecek. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.